Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için bu akşam evlenen Aslışah Alkoçlar ve Kaan Demirağ'ın düğününden yepyeni muhteşem en güzel kareleri bir araya topladık. Ünlü çift bu akşam dünya evine girdi. Muhteşem bir düğünle tüm akraba ve arkadaşlar toplanarak muhteşem bir düğün gerçekleşti. İşte düğünden muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.